Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat, yani Murtidi Trader. Yepyeni strateji kursumuz, yani borsada paraları katlama sanatı kursunun ilk ayağıyla karşınızdayım arkadaşlar. Artık bundan sonra girdiniz, tepeden mi girdiniz? Çıktınız, hisse tekrar mı yükseldi? Silkelemeye mi maruz kaldınız? Yanlış yerlerden girip yanlış yerlerden mi çıkıyorsunuz? İşte artık bunlara son arkadaşlar. Kaybeden olmayacaksınız, artık kazanan tarafta olacaksınız arkadaşlar. Bundan sonra bu kursu aldıktan sonra bütün hatalarınızı göreceksiniz. Diyeceksiniz ben gerçekten yanlış yerden giriyormuşum, yanlış yerden çıkıyormuşum. Bundan sonra bir daha bu hataları yapmayacaksınız arkadaşlar. Stratejiler %100 çalışır mı? Tabii ki hiçbir strateji %100 çalışmaz. Ben size savaş alanını göstereceğim. Savaşta kullanabileceğiniz stratejileri öğreteceğim. O savaşı kazanmak ya da kaybetmek tamamen size kalmış arkadaşlar. Dediğim gibi %100 bir strateji yoktur. Yoksa herkes dünyada bir senede zengin olur arkadaşlar. Ama %90 üstü çalışan bir strateji ne yazık ki var arkadaşlar. Onu da öğrenmek istiyorsanız bana özelden aşağıdaki Discord linkinden ulaşın. Onu da ayrıca öğrenebilirsiniz benden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kursla birlikte Borsada Paraları Katlama Sanatı serisinin ilk kursu olan bir nolu kursu yayınlıyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Umarım bol kazançlarınız olur. Umarım bu kurs size bir fayda sağlar. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Hoşça kalın.